Merhaba arkadaşlar. Şu an e, şimdi bir tane yorum gelen videoma e, şey yapacağım. Mesela böyle yapacağım. Atıyorum bu videoyu seçtim. Bu videoya kim yorum atmış? <clears throat> Erol Sıla diye biri. Şimdi ben bunu seçtim ya. Bakın şey yapacağım şimdi. Ekran görüntüsü alalım Erol Sıla'ya. Bu arada bu kanala abone olursanız çok sevinirim. <laughs> Benim abonem. Ben de ona abone oldum. Çok ben güzel bence bir kanal. Videosu olmayabilir ama olsun. Bence güzel bir kanal. Neyse arkadaşlar, şimdi Erol Sıla'nın kanalına böyle yapıyoruz. Ben bunu ayarlayayım. Arkadaşlar, ben niye ekran görüntüsü aldım? Ben çok yanlış bir şeyler yapıyorum. Şimdi arkadaşlar Erol Sıla değil de ben başka şimdi bir tane video seçeceğim. bir, iki, bekleyin olmadı. bir, iki, üç. Bu video. Bakalım bu kimmiş? Soft Dünyam diye biri. Ben şimdi bunu ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir tane renk belirleyeceğim. Atıyorum. Yani buradan şimdi bir, bir tane renk belirleyeceğim. Çıkan rengi bu kızın e, yeni akım çıkıyorum. Bu kızın e, şeyini de bulmaya çalışacağım. Bakayım sarı çıktı. Bakalım sarı bulabilecek miyim? Bakalım. Şu sarı mı? Evet arkadaşlar, bu sarıya giriyor. Arkadaşlar zaten orada sarı yoksa burada da sarı var. Açık sarı şurada bu. Tamam, sarılara giriyor. Arkadaşlar ben bu kızın şeyini buldum. Mesela içinden sarı buldum. Atıyorum başka birini de mesela yapabilirim. Yorumlara yazarsanız ya da eski, yani şimdi yaptığım gibi gene YouTube kanalımdan da seçebilirim. Bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Bay bay.